Herkese yeniden merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir kısır tarifi hazırladım arkadaşlar. Bol yeşillikli ve çok lezzetli olan bu tarifimi denemenizi tavsiye ediyor ve hemen detaylarına geçiyorum. Öncelikle 2 su bardağı ayıklanıp yıkanılmış olan ince köftelik bulguru bir kap içerisine alarak üzerine 1,5 su bardağı sıcak su ilave edelim. Arkadaşlar suyu kaynar eklemiyoruz. Sadece sıcak olması yeterli. Üzerini örtüp kenara bırakalım. Bulgur tamamen şişip suyunu çekinceye kadar bekleteceğiz. Şimdi içerisinde kullanacağımız malzemeleri doğrama işlemine geçelim. Bunun için 3 adet orta boy kuru soğanın kabuklarını soyduktan sonra güzelce yıkayıp küçük küpler biçiminde doğrayalım. Arkadaşlar kuru soğan yerine bir demet taze soğan da kullanabilirsiniz. Bazen taze soğan da kullanıyorum. Öyle de çok lezzetli oluyor. Ya da ikisini de bir arada kullandığım da oluyor. Nasıl tercih ederseniz o şekilde yapabilirsiniz. Bulguru yıkadıktan sonra o kalan fazla suyunu elimizle iyice sıkıp atalım. Sonradan ekleyeceğimiz sıcak su fazla gelebilir. Eğer ki bu işlemi yapmayacaksanız bir su bardağı yeterli gelecektir. Yeşillik olarak 1,5'tan biraz fazla, yani 2 demet kadar maydanoz kullandım arkadaşlar. 1 demet de taze nane ekledim. Arkadaşlar bu yeşillik gözünüze fazla gelebilir ama değil. İnanın bazen daha da fazla ekliyorum. Ne kadar yeşillik eklerseniz o kadar lezzetli olacaktır kısırınız. Şimdi öncelikle maydanozları incecik doğruyorum ve sonrasında naneyi de doğrayacağım. Eğer ki elinizin altında taze nane yoksa yine kuru nane de kullanabilirsiniz ama taze nane mutlaka eklemenizi tavsiye ederim. Çok lezzet veriyor. Bütün yeşillikleri doğradıktan sonra bir baş sarımsağı yine kabuklarını soyup yıkadıktan sonra rendenin ince tarafıyla rendeleyelim veya ezelim. Doğrama işlemini bitirdik. Bu arada bulgur da şişmiş ve suyunu çekmiş oluyor. Yaklaşık 20 dakika kadar dinlendirdim bulguru arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bulgurum suyunu tamamen çekmiş ve istediğim yumuşaklığa gelmiş. Şöyle bir karıştırıyorum. Üzerine bir çay kaşığı kadar kimyon ve 3 dolu yemek kaşığı isot ekliyorum. Sizler isterseniz isot yerine pul biber de kullanabilirsiniz. Benim kullandığım pul biber aşırı derecede acı olduğundan isot kullandım bu defa. Ve 1 yemek kaşığı kadar pul biber ekliyorum. Yarım limon sıktıktan sonra 3,5 yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Ve 1 yemek kaşığı biber salçası ekliyorum.
Arkadaşlar eğer ki ev salçası kullanacaksanız tuzu ve ekşiliğini dengelemek için kontrollü ekleyin lütfen. Şöyle bir karıştırdıktan sonra elimle yaklaşık 5 dakika boyunca yoğuruyorum. Sonrasında bir tatlı kaşığı tuz ve soğan ilave ediyorum. Arkadaşlar 4 yemek kaşığı nar ekşisi ve 1 tatlı kaşığı karabiber de ilave etmiştim. Ama maalesef bu kısmı kaydetmeyi unutmuşum. Mutlaka nar ekşisi ve karabiber eklemeyi unutmayın. Aşırı lezzet veriyor çünkü. Sarımsak ve yeşilliği de ilave ettikten sonra şöyle güzelce bir harmanlıyorum. Sonrasında üzerine 7-8 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ediyorum. Sizler isterseniz ayçiçek yağı kullanabilirsiniz. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. İnşallah videomu sıkılmadan izlemişsinizdir. Arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz hemen ücretsiz bir şekilde abone olabilir. Ve videomu izledikten sonra yorum kısmına ufak bir yorum ve beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, kısırımız yenmeye hazır. Bu kısırımı deneyen ve tadan herkes çok beğenir. Daha önce de bunu kanalımda paylaşmıştım. Sessiz bir video olarak ve altyazılı olarak paylaşmıştım. Bu defa sesli olarak paylaştım sizler için. Çünkü sesli isteyen çok olmuştu. Arkadaşlar bu tarifimi denediğinizde inanın çok memnun kalacaksınız ve favori tarifiniz olacaktır, buna emin olun. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.